Sabah olmuş. Ah! Bu ne ya? Işıl! Burak! Nerede bunlar? Aa, birisi tütsüyü yakmış. Gerçekten çok değişik hissediyorum. Bu bir rüya mı acaba? Evet, burada kimse yok. Ben bir yüzümü yıkayayım. Işık da açık. Anne! Burak sesi gibiydi ama Burak değil bu. Bu kabustan uyanmak istiyorum. Bu bir rüya mı? <laughs> Sesler geliyor. Anne! Anne, görüyor musunuz? Anne! Bu kabustan uyanmak istiyorum. Anne! Kapıdan <laughs> hareketler geliyor. Aa! Sadece güzel bir vlog çekmek istemiştim. Artık uyanmak istiyorum. Bu rüya bitsin.
Niye çığlık atıyorsun?
Neredeydiniz ya? Çok özledim. Çok özledim. Ya rüyamda görenleri anlayamazsınız.
Ne oldu ki?
Bu dolaptan birisi çıkıyordu. Tütsü hala yanıyor.
Ne?
Tütsüyü biz yakmadık.
Nasıl?
Rüyamda da yanıyordu. Ve buradan ve buradan ses geliyordu. Hatta buradan birisi çıkıp bana şey yaptı ve sonra ben uyandım.
Sen bize şaka yapıyorsun dur.
Aa, ne oldu ya? Ne? Ne? Aa, ne oluyor? Neredesiniz? Nisa, Işıl. <gasps> Bunlar ne? Bu ne? Bu bir rüya mı? Bu bir kabus mu?
Ah, canım acımadı. Ne? Acıdı. Neyse ben bir yüzümü yıkamaya gideyim. Oh. Aa, çok kötü. O çığlık neydi? Ah! Nisa, Işıl iyi misiniz? Artık uyanmak istiyorum. Hayır.
Alo 112, iyi misin? Anne şey işte şimdi uyandı, ne yapmamız gerekiyor?
İyi misin?
İyi misin? Tamam bay bay, teşekkür
Bekle, otur.
İyiyim iyiyim.
ederiz.
Otur. Otur.
Ben otur, ilaç falan vermemiz
Otur. Otur. İlaç verelim, bekle.
gerekiyor. Şunu.
Geldim.
Gok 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 gok. <laughs>
Ya senin işin şarkı.
İç şunu.
Ne gördün? Ne oldu? Niye bağırarak uyandın?
Maskeli iki kişi size benziyorlardı.
O...
Bende de öyleydi.
Bana saldırdılar.
Hayır, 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 hayır. Bana bir şey olmayacak, bana bir şey olmayacak, bana böyle bir şey.
Ah, olamaz.
Burak, neredesiniz?
Buradayım.
Yoksa ben de mi aynı kabusu görüyorum? O da ne? Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin!
Ya Işın ne oluyor ya?
Işıl.
Ambulans falan mı aramamızı istiyorsun?
Işıl.
Aa! Titreşime giriyor. Alo. Ben 112 arıyorum. Ben 112 arıyorum. Alo 112 mi? Şu an bayılan arkadaşımız titreşime girdi. Vallahi çok korkuyoruz. Aa! Çok kötü. Aa, gerçekten. Işın iyi misin? Işın, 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 Işın. Tamam ben çok güzel.
Işıl. Işıl.
İyi misin? Telefonu bıraktım ben buraya. Ambulans aradık. Ne oldu? Sen de mi rüya gördün? Ne yaptın?
Maskelilerdi.
Maskeli. Ah! Bu ne?
O maske! O maske!
Gözümü çekin.
Nisa!
Hayır. Nisa yok oldu.
Saçlarıma ne oldu?
Işıl ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Işıl, Işıl ne oldu?
Sayın seyirciler.
Ne?
Son dakika haberiyle karşınızdayız.
Konuşuyor. Bizi.
Polis karakolundan alınan
Bizi konuşuyor erkek.
Dıt.